Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel alt kısmı sıralı, üst kısmı ise bol bol koparmalı bir oya modeli paylaşacağım. Ama şunun garantisini veriyorum, inanılmaz kolay olacak. Yani böyle çerez gibi yapabileceğiniz bir oya modeli olacak. Hemen yazmamın markasını, rengini, iplerimin rengini, markasını, tığımı, tığlamamı hepsini sizinle paylaşacağım. Sonra da oyanın yapımına geçeceğim inşallah. Ee, şimdi bir de şunu söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haber alırsınız arkadaşlar. Haber alamazsanız da bildirim gelmezse de her gün kanalıma gelin. Sizler için elimden geldiğince video çekmeye, yüklemeye devam edeceğim inşallah. Bir hastalık olmadığı sürece. Evet, şimdi söylüyorum. Yazmam her zamanki gibi Cenk marka. Şöyle tığlamam iki zincirle bakın. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazabilirsiniz. Açıklama kısmına da unutmazsam tığlama videosunu ekleyeceğim. Ee, şöyle bakın göstereyim size kendi tığlamamı. İplerimi söylüyorum. Yazmamı tam söylemedim. Yazmam Cenk marka. Rengi taba diye geçiyor bu renk. Taba rengi. Taba kelimesi de çok ilginç. E, renk kodu da altı yüz otuz dokuz. Altın Başak'ta altı yüz otuz dokuz numara ipi alıp altı yüz otuz dokuz kodlu Cenk marka yazmayla birebir uydurabilirsiniz. Bunun numarasını söylemiş oldum. kırk bir numara hardal sarısı en çok kullandığım ve en çok sevdiğim renklerden. dört yüz yirmi altı böyle, bu da bir kahverengi tonu ve bir de böyle bir yeşil kullanacağım, üç yüz elli altı. Bu renklerimle size güzel bir oya modeli yapmaya çalışacağım bakalım. yirmi bir numarada tığ kullanıyorum. yirmi iki numarada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Evet, sizin için yakın çekimler yapıyorum. Eğer görüntü kalitesinde bir bulanıklık varsa sağ üst köşede oluyor. Telefondan giriyoruz çünkü çoğumuz. Sağ üst köşede e, ayar işareti var. Oradan e, kaliteyi seçip, gelişmişi seçip videoyu bin seksene getirebilirsiniz. Çünkü ben en yüksek kalitede videolar yüklüyorum arkadaşlar. Eğer internetinizde bir sıkıntı varsa bu size en düşükten görünecektir.
Bunun ayarlamasını siz yapıyorsunuz. Dediğim gibi ben elimden geldiğince yakın çekimler ve yüksek kalitede videolar yüklemeye devam ediyorum. Evet, ipimi tığ battısına görmüş olduğunuz gibi sabitledim. Tığıma iki defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım tığıma. Oluşturmuş olduğum yuvama girdim. iki, iki çıkardım ve tığımda iki tane ilmek kaldı. Tekrardan iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki tığımdan çıkardım. Tığımda üç tane ilmek kaldı. iki defa doladım. Yine iki, iki tığımdan çıkardım. Bakın dört trabzan dört ilmek. iki defa doladım. beşinci trabzanımı yapıyorum. iki defa doladım. Aynı şekilde yapıyorum hepsini. Şimdi altıncı. Baştaki zinciri de trabzandan saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzan, iki, dört, altı tane de ilmek oldu arkadaşlar. Evet, ilmeklerimin hepsini tığımdan bu şekilde bakın çıkardım ve kapattım. Üstüne sımsıkı bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Bakın sımsıkı dedim yalnız. Burayı atlamayalım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına girdim. Kapattım. Tığıma iki defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvama girdim. iki, iki tığımdan çıkardım. iki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki çıkardım. iki defa doladım. Yuvama girdim. İkişer ikişer çıkardım. iki defa doladım. Yine ikişer ikişer çıkardım. Son kez, yani altıncı kez ikişer ikişer çıkardım. altı tane ilmeğim olması lazım. iki, dört, altı. Evet, hepsini birden tığımdan çıkardım, kapattım. on iki tane yine zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Kapatıyorum. Bir tane daha yapalım. İki defa doladım. Hemen sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki, iki şeklinde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki. iki defa doladım. Evet bakın şöyle. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altıncı trabzan. Evet bakın. Tığımda da altı ilmek var. Hepsinden çıkardım, kapattım. on iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, dokuz oldu. on, on bir, on iki ve dördüncü tığ battısına kapatıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Hemen şimdi biraz çoğaltıp üst kısma geçmek istiyorum. Evet bakın biraz çoğalttığımızda alt kısım böyle oluyor. Bence çok hızlı ilerliyor. Ee, çok da kolay. Bir akşamda bence biter diye düşünüyorum. Tabii bir akşam deyince kimisi bir saat oturur, kimisi üç saat oturur. <laughs> Bir akşam dememek lazım aslında ama şöyle oturup da şunu bitireyim derseniz, azmederseniz bitirirsiniz diye düşünüyorum. Çok kolay çünkü. Şimdi hemen üst kısmından da şöyle iki tane çiçek göstermek istiyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Ve şöyle bakın şuradan zincirimizin altından girdik. İpimizi buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Şöyle kaydırıyorum baş kısma. sekiz zincirimi aynı yere aynı şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bakın zincirlerimi sımsıkı çekiyorum. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Aynı yere kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine buraya kapattım. Şöyle bir zincir çekip kesiyorum.
Bu kadar. Şimdi bir tane daha yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ipimi tığıma sabitliyorum ve sıradakine aynı şekilde girişimi yaptım. Sıkı bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir girdim, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir girdim, kapattım. sekiz zincir girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Anlatımımız bu kadardı. Şimdi ben kamera arkasında bunu tamamlayacağım. İplerimi temizleyeceğim, ütüleyeceğim ve size göstereceğim arkadaşlar. Anlatım bu kadardı. Şimdi beraberce tamamlayalım. Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Bakın ütülendi bu. Ütüledim şimdi. Üşenmedim, ütüledim. <laughs> Lütfen siz de üşenmeyip bir beğeni yapın. Gerçekten emek veriyorum, ütülüyorum. Ütüsüz de işte model böyle deyip gösterebilirdim. Ee, yapmadım. Çünkü bence bir oyayı gösteren kesinlikle ütüsüdür arkadaşlar. Ütülü bir oya ile ütüsüz bir oya arasında çok fark olduğunu düşünüyorum. Böyle bence çok kolay çıtı pıtı bir modelde. Siz e, üst kısmı koparmalı diye sever misiniz, sevmez misiniz bilmiyorum ama ben çok severek yapardım böyle bir oyayı. Yapmak isteyen herkese de tavsiye ederim. Böyle kalıp gibi, boncuk gibi duran bir model oldu. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.